Kolpa, Çiftlik Bank. Ne bu?
Karşılıklı gol var. Birden bir. Bu ne lan? Çiftlik Bank.
Bu niye ya?
Aa.
Bunu nasıl açıldığını bilmiyorum bu arada cidden. Aa, bu şey adamlar. Bir dakika, çok küfür eden.
Yeni nesil çiftlik oyunu. Hem oyun oyna hem para kazan. Aa.
Aa.
Çiftliğinde hayvan yetiştir ve aldığın mahsulleri gerçek parayla sat. Bu neymiş lan? Oğlum vurduk lan. Alo. Feridun. Oğlum köşeyi döndük lan. Kardeşim Çiftlik Bank diye bir şey buldum. Oyun oynuyorsun hem de para kazanıyorsun. Ya kardeşim gerçek ya. Çiftlik alıyorsun, hayvan alıyorsun oyunda. Ama gerçekte de almış oluyorsun, köşeyi dönüyorsun. Ben hemen 1000 lira koydum. Aa, bana ne lan o zaman?
Aa.
Öl amına koyayım.
<laughs> Ya küfür ediyorlar.
Şimdi 1000 lira olmaz. Buna bir 100 bin koymam lazım benim. Büyük oynamam lazım. Ufak kazanamam. Alo. Merhaba, 100 bin liralık kredi çekmek istiyorum ben. Nasıl çekebilirim? Bir iş için ya, yatırım yapacağım da. Tamam. Tamam, hemen çekiyorum. Hemen çekelim.
Ya deli gibi durmuyor mu biraz?
İşlemleri başlatalım. Gelip alıyorum parayı. Oldu. İyi günler Serpil Hanım.
Ruh hastası gibi duruyor biraz.
İyi günler. Kardeşim 100 bin lirayı koydum. Seneye 1 milyon dolarım olacak. Gideyim de biraz şu ineklerimi sağayım.
<laughs> Durmuyor zaten öyle. Gerçekten deli.
Tavuklar gıdaklıyor. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Oh ne rahat bu hayat. Hayvanlar bizden rahat. Parayı koydum kardeşim. Koyuyorum kardeşim.
Bir
Dışarıda selam mı okunuyor?
haftadır çıkan dedikodulara, basının bir haftadır çıkan dedikodularına
Ezan. Dua.
inanmadığınız için teşekkür ederim. Hep beraber Çiftlik Bank üyesi ailesi olarak hep birlikte.
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin baştasın.
<laughs> Bu ne ya?
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Bu ne ya?
Peki neyine güvendiniz bu Çiftlik Bank'ın?
Beyefendi, bu kadar insan salak olamaz değil mi? Önce buna güvendim. Dedikodu yapmayalım, iftira yapmayalım, çalışalım efendim.
<laughs> Aynen klasik şey.
Mehmet Aydın Uruguay'a kaçtı. Vaa! Dolandırıldım la! Vaa! Para gitti la!
Allah'ım deli bunlar. Gerçekten deli. Ben bunları izleyince kendimi normal hissedemiyorum.
Mehmet!
Bir şişede hayallerim, ciğerlerime duman gelir. Her çekişte hayaldeyim, yaşattığım hayal değil, tamamı gerçek hem de. Bunları yazdı elim, yalansa sen de söyle, küfürlerim az mı gelir? Alışkanca buzul çağı başladı, sanki orada sevdiceğim artık uyan.
Kardeşim 100 bin lirayı koydum.
Abi 3 milyon kişi izlemiş. It's manyaklık.
Seneye 1 milyon dolarım olacak. Ya kardeşim gerçek ya. Çiftlik alıyorsun, hayvan alıyorsun oyunda. Ama gerçekte de almış oluyorsun, köşeyi dönüyorsun. Ben hemen 1000 lira koydum.
Gerçekten bu manyaklık bence.
Kardeşim 100 bin lirayı koydum. Seneye 1 milyon dolarım olacak.
Yeter yeter yeter. Tamam lan, tamam.
Hareketlere bak, hareketlere.
Tamam. <laughs> Tamam lan.
Ben bunu niye açmışım buraya? Bu kızı terk eder misin? Akşam yatarken ne giyersiniz? Erkekler <laughs> kıllarını aldı.